Makarna normalde 2 lokma yiyip kalkıyor, şu an tabağı bitirdik. Düşünün yani o derece. Diğer tabağa dokunmadık bile, kahvaltı tabağına. Oo, en iyi 23'teyiz şu anda. 33 olduk. <laughs> Ay, ay, ay. Senin hazırlanman uzun süreceği için ilk önce sen hazırlan.
Hı.
Sonra ben hazırlanayım.
E
Çıkacağız sonra. Ben duşa gireceğim. Gireceksen gir sen de.
duşa girirsem. <laughs>
Ha, saçlarını yapman daha uzun. Gelince girersin o zaman sen.
Evet.
Hadi kalk. Kalk kız. Yeter bu kadar yedin.
Ama tabak bitmedi.
Sen bitirsin onu. Geçerken ise salmışlardır seni. Bakın arkadaşlar, evi kim dağıtıyor? Gelin göstereyim ben size. Bakın tavşanın, bak neler yapmış bak. Bak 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 bak. Normalde şu buradaydı. Şeyin kafesin içindeyken böyle kazıyor yerleri, atıyor sağa sola beni çıkartın diye. Böyle yapıyor. Biz de çıkartıp terasa koyuyoruz. Ama kafese koymamızın sebebi terasa koyduğumuzda üşümesin diye. Burada içeri koyuyoruz ama o da çıkmak istiyor. İnşallah üşümüyordur. Uy.
Tavşanı ne zaman çıkardın?
Nasıl ne zaman çıkardım? Dünden beri orada değil mi?
Ben onu zaten çıkardım demedim mi? Daha yeni koydum demedim mi?
Ne zaman çıkardım dedim. Uy.
Niye ellememe müsaade etmiyorsun tavşanımı?
Çünkü çok sıkıyorsun hayvanı. Ay bacaklarıma falan ağda mı yapsak, ne yapsak? <laughs> Çok kıllı. Mavi tikin hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Ama ağda yetmiyor.
En iyi bire girmemiz yok mu? En iyi bire de 5 kalmış. Şu an en iyi bire gireriz ha. Lara teşekkürler.
Yusuf kendini sıcak yapmış. Hı hı. Hı hı.
Yine aldı hayvanı, oyuncak gibi oynuyor ya. Manyak ya.
Hayır, o bana sarılmayı seviyor.
Aynen. O yüzden kaçıp kaçıp bana geliyor.
<laughs>
Tavsino. Ağzı burnu yesin o.
Sabah sabah beni niye şey yaptın? <laughs> Arkadaşlar uyandırmak için bana neler yapıyor?
Sen oysa ki beni ne kadar güzel uyandırmıştın sabah 8'de.
Evet.
Ben yere uyumuştum, bırakmıştım. Ben seni nasıl uyandırıyorum?
Beni hayvan gibi uyandırmayı kes.
<laughs>
Ne yaptığını da hatırlamıyorum.
Oo. Tavşik yaptım. Yaptım.
Kulaklarına bak.
Makarna.
<laughs>
O zaman ne yapalım biliyor musun? Ben kapatayım. Sen hazırlan, makyajını yap dur. Ben de duşa gireyim, hazırlanayım. Sonra Ömer abiyle buluşalım. Oraya gidelim. Hayvanı da bırak, sal. Kendine gelsin, gezsin. Böyle çok soğuk. Ben arkadaşlar anladım niye tavşan hep bana geliyor biliyor musunuz? Abi bu böyle kucağına alıyor, oyuncak gibi sarılıyor. Hayvan dili yok tabii, konuşamıyor. Ya bırak bir artık diyemiyor. <laughs> Ben hiç sevmiyorum hayvanı. Böyle nasıl diyeyim? Yatıyorum orada, geziyor ortalıkta. Bazen geliyorum. Şöyle seviyorum iki tane, bırakıyorum. Böyle bunun gibi kucağıma alayım böyle sevme. Böyle sık boğaz etmiyorum yani. Gelip kendisi benim kucağıma koyuyor. Sonra tavşan ne yapıyor? Makarnadan kaçıyor, bana geliyor.
Ya bana da geliyor.
Bana geliyor.
Yalan atma.
Bana geliyor.
O ikizler burcu.
Bana bana. Bana geliyor.
Ne yaptığını bilmez.
Bana geliyor. Dilinin. O yüzden beni çok seviyor.
Hadi git yerine. Hı.
Var ya sen bir de bazen böyle bilerek geliyorsun ha yayına.
Niye?
Şey için kızlarımızlar geliyorsa falan diye böyle geliyorsan diyor, sevgilisi olduğunu belli ediyor.
<laughs> Hiç de öyle şeyler yapma.
Dün hediye mediye atıyorlardı bana, yayına geliyor gösteriyor kendine. Böyle sevgilisi. Yayına birileri geldiğinde bir hemen arkadan beliriyor. <laughs> Gel desek gelmez. Ben bug'ını buldum senin artık. Seni çağırmanın yöntemini buldum. <laughs>
Dün Esra'yı iyi çağırdın ama. Ben de sana küstüm ve resim yaptım.
Oh oh.
Git Esra sana sarılsın.
Oh. <laughs> Ah ah düşeceğim, yapma.
Git sarılsın sana. Git git sarılsın sana.
Lara teşekkürler.
Esra neredesin Esra? Ah burada Esra.
Seni gördük dün yayında burada.
Ah burada Esra.
Yusuf bak bu bana öpücük attı. Görüyorduk seni.
Ben insanları çağırmıyorum ama.
Aha. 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 Ben çağırıyorum, yarış yapıyorum çünkü o an. Oh.
Seni bir yere döveceğim, hatırlat. Özgür yayın aç. Ben de makyaj yaparken açarım.
Tamam ben kapatayım, sen aç hadi. Özgür'e gidin o zaman, ben kapatayım. Ben duşa gireyim o sıra. Görüşürüz. Bye. Ömer abi, aha Ömer abi geldi. Ömer abi. Lan. Ömer abi hazırlan, şimdi biz de hazırlanıyoruz. Makarna makyaj yapacak. Ben duşa muşa gireceğim. Sonra giyineceğim. Şeye geleceğiz, MR'a geleceğiz, tamam mı? Ömer abi. Ömer abi. Ömer abi. Ömer abi.
Bakayım Ömer abi bir şey yazdı mı? Hı. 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 Dışarıdaymış. Aa. Aa. Aa, o zaman.